Semi-vowel letters. Yarım sesli harfler. Yarım sesli harfler iki tanedir arkadaşlar. W and Y. Bunları bazen söylenirken hava ağzımızdan serbest bir şekilde çıkar. O bazen dudaklarımız veya dilimiz dişlerimizde temas halinde olur. O yüzden bunlar yarım sesli harflerdir arkadaşlar. İngilizce dilinde şu iki harf kelimenin başında sessiz ve bazı kelimelerde sesli oluyorlar arkadaşlar. Örnekleri yes, yellow, you ve sesli olanlar kelimenin sonuna geliyor arkadaşlar. Dikkat edin. Cry, fly, baby. Ve aynı şekilde W'nun sesli harfleri, iyice dikkat edin arkadaşlar. W söylenirken dudaklarımız birbirine değiyor. Water, water, winter, winter, window. Aynı şekilde window'yu sesli harflerde de dikkat edin arkadaşlar. Seslilere cow, now. Dudaklar birbirine temas etmiyor. Hava ağzımızdan serbest bir şekilde çıkıyor. Bu yüzden bunlar sesli oluyor arkadaşlar. Aynı şekilde window'da dikkat edin. Başında W söylenirken dudaklarımız birbirine değiyor ve sonunu söylenirken değmiyor arkadaşlar. Bu yüzden bunlar yarım sesli harfler arkadaşlar. Window. Ve başka bir kanıtımız arkadaşlar. Y. Biz söyledik ki harfli sesli harfler olunca ses oluşturuyorlar. Kelimede olunca burada hiçbirisi sesli harf değil arkadaşlar. Ama W and Y olduğu için bunlara ses çıkartabiliyoruz. Mesela Y. Bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Teşekkürler.